Ben kaç gündür dehşetli bir sıkıntı ve meyusiyet hissettiğimden düşmanlarımız bizi mağlup edecek bir çare bulmuşlar diye çok telaş ederdim. Hem sobam hem hayali ve aynı hakikat müşahedem doğru haber vermişler efendim. İzah eder misiniz? İzah edecek bir şey yok. Açık. Açık. Eşya haber vermiş. Açık, her yer her zaman da verir yani. Eşya haber verir. Bizim yirmi sekiz Şubat hadiselerinde üzerime geldi, gelmeden on beş gün evvel, devlet üzerime gelmeden on beş gün evvel, Hacı Kazım o zaman Polat'taydı. Doğanşehir Polat. Köyündeydi yani. Bir hafta diyordu, bir hafta. Sayısız, yani binler, on binler, yüz binler kuş. Hiç görmediğimiz bir cins kuş. Gelip bizim camın önünde kümeleniyorlardı, ötüyorlardı, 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 gidiyorlardı diyor. Mahlukat haber veriyor. Bizim Ömer'in anasının on on beş yirmi tane tavuğu vardı. Sabahleyin kalkmış ki hepsi ölmüş. Eşya haber veriyor. Yani Üstad Hazretleri'nin sobası patlamış. Çaydanlığı kırılmış. Eşyada tesadüf yoktur. Her şey hikmete tabidir. Üstad'a haber vermişler. O sıkıntı budur diye haber vermişler.